Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu demokrasi nöbetimizi teşrif edeceklerdir.
Geldim abi. Döneceğiz mi geri geri mi?
Dilerseniz bayraklarımızı elimize alalım.
Geri geri.
Biraz geniş çalışabilir miyiz arkadaşlar?
Sallayarak kendilerini karşılayalım. karşılayalım.
Buyurun Sayın. Arkadaşlar biraz geniş çalışabilir miyiz?
Geniş değil zaten şu an.
Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu.
Dar biraz.
Çok değerli milletvekillerimiz, çok kıymetli misafirler, Türkiye'nin dört bir yanından, seksen bir ilimizden gelerek bu unutulmaz gecede bizlerle beraber olan sevgili gençler, değerli sporcular, sizleri en içten duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Evet, bugün Gazi Meclisimizdeyiz. on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü hainlerin hedef aldıkları Gazi Meclisimizde yine o günün kahramanı gençlerimizle beraberiz. Ülkemizin bugünlerinin, yarınlarının umudu gençlerimizle beraberiz. Ben bu vesileyle istikbalimizi, istiklalimizi borçlu olduğumuz tüm şehitlerimizi, on beş Temmuz şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Tüm gazilerimize sıhhat, afiyet diliyorum. Değerli gençler, sevgili sporcular, dün akşam başka bir gazi mekandaydık. İstanbul'da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün yanı başında gençler asla unutmaz diyerek çok anlamlı bir programı gerçekleştirdik. Tarih boyunca ülkemize, milletimize, bu aziz millete yapılan en büyük kötülüklerden biri olan hain girişimi hep birlikte hatırladık. Şehitlerimizi, onların aziz hatırasını yad ettik. Demokrasiye, hukuka, adalete olan ahdimizi yineledik.
Gençlerimiz, dünyanın en ümit var olunan gençleri, Cumhuriyetimize, milli iradeye, adalet ve özgürlüklere olan bağlarını bir kez daha güçlü bir şekilde ortaya koydular. Ve yine hamdolsun bu gece gençlerimizle, sporcularımızla bir aradayız. Gençlerimizin öncülüğünde kararlılık yeminleri ediyoruz. Gençlerimizin gücüyle, inancıyla, dirayetiyle daha güçlü yarınlara yürüyoruz. Gençlerimiz, milletimizin kutlu, güçlü yarınlara yürüyüşündeki yegane güvencesi. Sadece milletimizin, bu kutlu coğrafyanın değil, gönül coğrafyamızın, mazlumların umudu gençlerimiz. Hiç şüphe yok ki on beş Temmuz gecesi ikinci bir İstiklal Harbi'ni yaşadık. Ve bu mücadelenin en ön safında gençlerimiz vardı. Canı pahasına koşan, gözünü kırpmadan en önde koşan gençlerimiz vardı. Sizler vardınız. Birileri ipleri başkalarının elinde olan kiralık hainler milletin silahını millete doğrulttular. Milletin tanklarıyla milleti dize getirmeye kalktılar. Milletin uçaklarıyla milli iradenin tecelligahı bu gazi mekanı bombalamaya kalktılar. Demokrasiyle, hukuk ve adaletle alt edemeyeceklerini bildikleri seçilmiş Cumhurbaşkanını, Başbakanı, milletvekillerini darbeyle devirmeyi hedeflediler. Topla geldiler, tüfekle geldiler, zorbalıkla geldiler, her şeyin planını yaptılar. Fakat bu aziz milletin çelikten sinesini hesap edemediler. İnsanlık tarihinin gördüğü en büyük, en güçlü sivil direnişlerden biriyle karşı karşıya kaldılar. Sayın Cumhurbaşkanımızın ben milli iradeden daha büyük bir güç tanımam diye başlayan mesajı, çağrısı milletimizi sokaklara, meydanlara döktü.
Bu aziz millet genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle hainlerin emellerine ulaşmasına izin vermedi. Bombalarla korkutacaklarını sandıkları Gazi Meclisimiz genel kurul salonunu açtı. Milli iradeye sahip çıkma pahasına canından fedakarlık etme kararlılığını ortaya koydu meclisimiz, milletvekillerimiz. Masa başında değil, savaş meydanında Polatlı'dan top sesleri gelirken kurulmuş bu Gazi Meclisi hafife aldılar. Çünkü onlar bu millet için var olma, yok olma mücadelesinin ne anlama geldiğini bilmiyorlardı. Hamdolsun Allah'ın izni ve milletimizin direnişiyle, dirayetiyle FETÖ hain darbe girişimi bertaraf edildi. Sadece bu girişim ortadan kaldırılmadı. Aynı zamanda demokrasimize, bağımsızlığımıza kastetmeyi planlayanlara büyük bir ders verildi. Büyük bir gözdağı verildi. Şimdi bazıları on beş Temmuz'un ihtiva ettiği bu mesajları hafifletmeye, o kutlu direnişin sembollerini itibarsızlaştırmaya kalkıyorlar. Değerli gençler, on beş Temmuz bu vatanın birbirinden kıymetli pırıl pırıl evlatlarının omzunda yükselen şanlı bir zaferdir. Devlet, millet, vatan kavramlarının idrakinde olan, bu kavramların şuurunda olan gençlerimiz, şanlı mazimizden aldıkları ilhamla kendi geleceklerine güçlü bir şekilde sahip çıkmışlardır. O gün yaşananlar siz değerli gençlerimizin hem bugün hem yarın hafızasına emanettir. Cesaretinizden, inancınızdan, heyecanınızdan asla ödün vermeyin. Çok sorgulayın. Merak edin. Araştırın. Aklınızı çelmek, bir takım karanlık dehlizlere sizleri sürüklemek isteyen odaklara hiçbir zaman fırsat vermeyin.
Her zaman olduğu gibi dünyaya adalet penceresinden bakın. Vicdan penceresinden bakın. Merhamet penceresinden bakın. Değerli gençler, sizlerin sayesinde, sizlerin öncülüğüyle ülkemizin yüzü ağarmış, göğsü kabarmıştır. Umutsuzluğa asla düşmeyin. Ömer Halis Demir'i hatırlayın. O gün şehit verdiğimiz birbirinden kıymetli kahramanlarımızı hatırlayın. Önünüze zorluklarla geldiklerinde imkansızlıkları fırsata çeviren milli mücadelemizin değerli kahramanlarını, şanlı ecdadımızı gözlerinizin önüne getirin. Unutmayın, bizler pek çok badire atlatmış, nice bedeller ödeyerek bugünlerini, yarınlarını, istiklalini, istikbalini kazanmış bir milletin evlatlarıyız, torunlarıyız. Malazgirt'te, Dumlupınar'da, İstanbul'un fethinde, Çanakkale'de, İstiklal Harbi'nde hiçbir zafer bizlere altın tepside sunulmadı. Şanlı ecdadımız, ruhları şad olsun. Onların mücadelesi kanla, canla, üstün fedakarlıklarla yapıldı. İşte yarınlara yürürken bu vatanı ihya etmenin gayretiyle ihtiyaç duyacağınız ilham, motivasyon kaynağı tarihimizde fazlasıyla mevcut. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak on beş Temmuz'da Cemre gibi, tohum gibi bu topraklara düşen kıymetli şehitlerimizin o birbirinden değerli hatıralarını hafızalarda diri tutma adına üzerimizi, üzerimize düşeni her zaman yerine getirmeye devam edeceğiz. Türkiye'mizin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bire olan güçlü yürüyüşünde siz değerli gençlerimizle omuz omuza, el ele yürümeye devam edeceğiz. Ben bu vesileyle on beş Temmuz FETÖ hain saldırısında korkusuzca direnen Kanlarının son damlasına kadar bu ülkeyi müdafaa eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onları minnetle yad ediyorum. O kara gecede kahramanca işgalcilerin karşısında tüm gücüyle, inancıyla, cesaretiyle duran gazilerimize ve aziz milletimize saygılarımı, şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Hep birlikte ilelebet demokrasinin, hukukun ve milli iradenin bekçileri olmaya devam edeceğiz. Dün de ifade ettiğimiz gibi kahramanlarımızı, yaşanılanları asla unutmayacağız, asla unutturmayacağız. Ben bu vesileyle bugün aramızda olan çok değerli gençlerimizi, sporcularımızı canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Değerli milletvekillerimize teşekkürlerimi ifade ediyorum. Meclisimizin en genç milletvekili Rümeysa Hanım da aramızda. Ona da özellikle teşekkür ediyorum. Tabii ki o gecenin canlı şahidi milletvekillerimiz, değerli rektörümüz aramızda, Bayram Bey aramızda, onlara teşekkür ediyorum. Ve inşallah bu Gazi Meclis, milletin iradesini en güçlü şekilde ortaya koyan bu Gazi Meclis, ilelebet demokrasimize, bağımsızlığımıza ve yarınlara olan güçlü yürüyüşümüze inşallah şahit olmaya devam edecek. Gecemiz mübarek olsun. Her birinizi en içten sevgilerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Sağ olun.
Evet, kırmızı beyaz renkli balonlarımız tüm şehitlerimizin aziz hatırası için gökyüzüne bırakılıyor. Aydınlık Türkiye'nin semalarına gidiyor.
Kırmızı beyaz balonlar kahraman şehit Ömer Halisdemir'in anısına gökyüzüne bırakıldı.
Kara bir leke, karadan daha da öte. Hain elleri vurdu milleti, millet de durmadı geri.